Yerinde dönüşüm kampanyasından faydalanmak için %50 artı 1 sınırı var bildiğimiz kadarıyla. Bu %50 artı 1 kabul ettiğinde oradaki bina yerinde dönüşüme giriyor. Ama kabul etmeyen vatandaşlar isterlerse TOKİ'nin kendi kampanyasından da faydalanabilecekler mi?
Biz ortak bir hesaba inşaat başladığında hak ediş karşılığında paraları yatırmaya başlarız. Vatandaştan da daha sonra kredi miktarını tapusuna şerh koyarak isteriz. Ki zaten onu ödemekte güçlük çekilmez. Neredeyse 2 sene sonra 10 yıl vadeyle 3000 küsür lira gibi aydan aya ödeyeceği bir para da herhalde çok ciddi bir rakam olarak vatandaşı yormaz diye düşünüyorum ben. Orada kimsenin gönlüne bırakacak halimiz yok. Bir an önce hayatı normalleştireceğiz. Eğer vatandaş orada kalmak istemezse, doğru, rezerv alandan verebiliriz. Hiçbir sorun yok. Bazen fay kırıkları üzerinde yerler var. Oralara yapı yasağı geldiği için vatandaşın hakkını nereden vereceğiz? Rezerv alandan vereceğiz. Bizim yaptırdığımız konutlar en fazla 5 katlı olacak. Peki 7-8 katlı yerler var. Oradaki vatandaşın hakkını nasıl koruyacağız? Eğer zemin müsaitse taban alanını genişleteceğiz. Taks diyoruz biz buna şehircilikte. Taban alanını genişleterek yine 5 katta çözmeye çalışacağız. Değilse en son çare olarak vatandaşlar arasında kura çekip kalan kısmını rezerv alandaki yapı konutlarına taşıyacağız. Bizim başlayacağımız yerler var. Mesela Hatay merkezde, Adıyaman merkezde, Kahramanmaraş'ta ve bir de Malatya'da şehrin birinci ring diye tarif edebileceğimiz meydanından başlayan ilk etaplı herkesin dikkat kesileceği yerdeki inşaatları biz yapacağız. Onları biz üstlendik. İstiyoruz ki oradaki yöresel mimariye uygun olarak bunları yapalım. Haftaya zannedersem Malatya'dan başlayacağız. Öbür hafta Kahramanmaraş, daha sonra Hatay merkezdeki inşaatlarımıza da başlıyoruz. Bunları da kısa süre içerisinde tamamlarız. Onlar da herkese örneklik teşkil eder diye düşünüyorum. Malzemeden yana herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Çünkü inşaat sektörü Türkiye'de çok güçlü. Dünyanın dört bir tarafından iş alıyorlar ve ürettiklerini Türkiye'nin dışarıya götürüp oralarda da kullanıyorlar. Onları biraz iç piyasaya yönlendirdiğimizde zannedersem malzemeden yana bir sıkıntı doğmayacak. Ama işçilikten yana bir sıkıntı doğacak gibi gözüküyor. İstanbul'da bile inşaatlarda bir takım usta sıkıntılarının doğduğunu da duyuyoruz. Kısa süreli sertifika vermek üzere herhalde Milli Eğitim'le de anlaşıp orada kurslar düzenleyerek O bölgede çalışmak isteyenler için de yeni imkanları da sağlamış olacağız.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleriyle kentsel dönüşüm noktasında nasıl çalışacaksınız? Sayın İmamoğlu'nun İstanbul dışında ana siyasette ilgilendiği için odağını kaybettiğine ilişkin eleştiriler de var. Siz bu anlamda İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi, Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı ve ilçe belediyeleri ve tabii ki valilik burada kritik bir rolde olacaktır. Bu senkronizasyonu nasıl sağlayacaksınız? Sayın İmamoğlu'ndan nasıl bir izlenim edindiniz? Teşekkür ediyorum.
Vatandaş görüşmelerini bana göre ilçe belediyelerinin yapması lazım. Birebir görüşmeleri lazım. Üçüncüsü de vatandaşın bu işi anlayıp sağduyuyla yaklaşıp yardımcı olması lazım. Eğer bu üçlü ayaktan herhangi birisi aksarsa biz bu işi yapamayız arkadaşlar. Çok net. Bursa'da geçmişte bir belediye başkanı arkadaş vardı. Dönüşüm yapacağı yerleri işaretler. Sonra bir sosyal tesise bütün vatandaşı davet eder. Mahallelerinin durumunu gösterir. Yeni yapmak istediklerini gösterir. Akşam onlarla sohbet ederek kendilerine düşenin ne olduğunu ve kendisinin ne yapacağını tek tek anlatır, ikna ederdi. Neredeyse %100 anlaşmayla işe gidilirdi. İlçe belediyeler bunu yapması lazım. Bazen kolaycı bir tavırla arkadaşlarımız gelip bize diyorlar ki ya tüm Türkiye'deki bu kentsel dönüşümü siz üstlenseniz de bu işi yapsanız. <laughs> Ya arkadaşlar tamam üstlenelim, kaçmıyoruz görevden. Ama 300-500 kişinin çalıştığı bir genel müdürlük binlerce mahalledeki kentsel dönüşümü nasıl yapacak? O ilçe belediyeleri eğer gerçekten deprem riski taşıyan yerlerin belediyeleri iseler, bakın yıllarca belediye başkanlığı yapmış birisi olarak belki de ağır bir söz olacak ama söylemek zorundayım. Vazifelerini bir hakkın yapmak istiyorlarsa, vicdan huzuruyla ayrılmak istiyorlarsa bir an önce vatandaşla görüşmeye başlamaları lazım. Planlar yapmaları lazım. Sonra da hazırlıklarını yapıp bakanlığa gelip hangi partiden olursa olsun altını bir kez daha çiziyorum. Bize lütfen yol gösterin, yardımda bulunun, bu işe başlayalım demeleri lazım. Çünkü vatandaşlar tanıyan onlar zaten. Onların isteklerini bilen onlar zaten. Biz para verebiliriz, rezerv alan tahsis edebiliriz, kiralarını verebiliriz. Her türlü yardımcı olmaya da hazırız. Hangi partiden gelirse gelsin. Hele hele İstanbul için. O yüzdendir ki ben önümüzdeki dönemde de şartları zorlayacağım ve herkesi davet edeceğim, ısrar edeceğim. Ama kendileri bilir nasıl davranacaklarını ben bilemem. Hatay'da da biraz önce söyledim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili arkadaşları da davet ettim. Belediye başkanlarını da davet ettim. Sivil toplum örgütlerini de çağırdım. Hatta parantez içerisinde en aykırı sözleri söyleyebilecek kim varsa lütfen davet edin dedim. Gelsinler, çalışmalarımızı, hazırlıklarımızı görsünler. Ne yapmak istediğimizi anlatalım.
Ya sonra da istiyorlarsa yine muhalefet etsinler, fark etmez. Ama biz doğru şekilde anlaşalım istedik. İstanbul için de ben bu duyuruyu yaptım. Onların da çalışmaları olduğunu söylediler. Doğru, önümüzdeki hafta büyük ihtimalle bir komisyon kurup oradaki çalışmaların ne olduğunu da göreceğiz. Ola ki bizim atladığımız, görmediğimiz, onların tespit ettiği, oradaki bilim adamlarının hazırlamış olduğu raporlarda daha başka şeyler çıkar, onlardan da istifade ederiz. Ben açık duyuruda bulunuyorum. O yüzden de bu konunun herhalde siyasi istismar meselesi yapılmamasını tahmin ediyorum, ümit ediyorum. Biraz önce söylediğim gibi yol haritamız belli. Bir taraftan rezerv alanlarda konut yapımına başlayacağız. Taslak planlar hazır ama bunların uygulamaya dönmesi biraz zaman alacak. En geç inşallah, öyle ümit ediyorum ki 6-8 ay içerisinde bir ucundan inşaatlara başlarız. Rezerv alanlarımızdaki yapı sayısı 350 bin gibi. Eğer mali imkanlarımız yerinde olursa tamamına biz başlayabiliriz. Değilse mecburen kat karşılığı verip en az yarısını elde edip onları da en riskli binaları taşıyarak, riskli binadakileri oraya göndererek eski riskli yapılarını yıkıp ilçe belediyelerine sosyal donatı olarak bırakarak devam edeceğiz. Toplanma alanları ile ilgili de ara ara söyleniyor ama haliyle orada toplanma alanları yapılırken, hesaplanırken ilk bulunan boşluklar bile toplanma alanlarına dahil edilerek yapılıyor. Ve toplanma alanı ilan ediliyor. Bir müddet sonra oranın sahibi gelip imarda hakkı neyse onu alıp kullanmaya başladığında burada bina çıktı deniyor. Ama bunlar devamlı güncelleniyor, yenileniyor. Oralar insanların ilk etapta çıkıp gidebilecekleri, bekleyebilecekleri yer olarak gözüküyor. Her türlü imkanın seferber edileceği lojistik alan gibi görmek lazım. O tür alanları İçişleri Bakanlığımız ve belediyelerimiz güncelliyorlar devamlı.